Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, ben Reşit, bugün sizlerle arkadaşlar Brawl Stars'ta sekiz biti bin kupa yaptım. Şimdi arkadaşlar yeniden doğma yıldız gücüyle çok zor oldu maçlar. Ama yine de pes etmedim ve otuz rütbe yaptım arkadaşlar. Brawl T V'ye de çıktım tabii ki. Bana, beni tam tamına bin iki yüz elli kişi seyretti. Yani arkadaşlar dünya çapında üst seviye Brawl Stars oyuncularını izle diye bir şey var burada. Ben de üst seviyelerdeyim şu anda. Ve arkadaşlar bin kupa yaptım yani. Bir sonraki sezon bin iki yüz elli kupaya da kasabilirim. Dur sen Yunus Emre, dur sen dur. E, ve arkadaşlar e, videoya geçme amacım bu değildi. Bir tane buydu aslında. Bir tane ücretsiz kutu açıyorum. Bastım. on beş altın, sekiz Carl, on tane de Frank. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim Mortis'im sekiz seviye. dokuz seviye olması için çok fazla şey lazım. Yani arkadaşlar siz anladınız işte. Şimdi basıyorum. Basıyorum. Yallah. Evet, Mortis maxlandı. Evet arkadaşlar, maxlayamıyorum maalesef. bin iki yüz elli altın istiyor. Altın yeterli değil. Aynen arkadaşlar. Görevlerde yeni diye bir şey gelmiş. Aynen. Saat tam on ikide veriyor. On maç kalan Cin ile oyna. Jackie ile oyna. Hı hı. Evet arkadaşlar, bir el sizin için mister P ile oynayalım. Çünkü şeyle çok fazla zor oluyor. Hem Mortis'i maxladık hem de fazla şey yaptık işte. Evet arkadaşlar, sessiz olun. Hiçbir zaman Sandy ile arkadaş olmayın. O kutu benim. Orada Primo var. Ne tarafa saklanacağımı bilmiyorum arkadaşlar.
Allah çok feci vuruyor bu. Arkadaşlar ben Primo kadar hızlı koşamıyorum ki. Evet evet evet. Çok fazla iyi oynadım. Oha oha yavaş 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 reis yavaş. Evet arkadaşlar yenildim. Bir şey yapamazdım. Sonuçta El Primo atladı üzerime. Evet arkadaşlar sonra görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Uykuluyum. Kusura bakmayın.